Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam yeni bir seriyle karşınızdayız. Yeni serinin ikinci videosu.
Hı hı.
İlk videosunda ilk videoyu Türkçe öğretmenimizle yaptık, Onur Hoca'yla. İkinci videoda da dedik ki fizik yapalım. Özcan Hoca'yı çağıralım, davet edelim. Sağ olun hocam, kırmadınız, geldiniz.
Ne demek, ne demek.
Hocam şimdi konseptimiz zamanında hatırlarsınız belki Passaparola diye bir tane program vardı.
Hatırlıyorum. Ne yazık ki hatırlıyorum.
Güzel değil miydi ama hocam?
Çok güzeldi de yaşlandığım ortaya çıkıyor. doksanlardaydı çünkü.
Evet, Metin Hoca vardı, rahmetli oldu sonra.
Evet, evet.
Hocam şimdi biz de dedik ki Passaparola konseptini şey derslerle birleştirelim.
Hı hı.
Farklı farklı ders branşlarla birleştirelim. A'dan Z'ye kadar da böyle bir bakalım soru cevap. Bilenler bilir, bilmeyenler de şimdi öğrenmiş olacak. Ama ama şöyle düşündük. Dedik ki şimdi biz bütün derslerle bunu yapalım ve bir e, liderlik tablosu oluşturalım. Araya çekip evet, hız hız katalım.
Oo, işin rengi değişti şu an. Tamam.
Daha en en hızlı yapan da lider olsun. İlk üç, ilk beş kim olacak diye bakalım. Nasıl hocam peki şöyle hızlı aranız nasıl? Challenge girdiği zaman devreye?
İyiyimdir. Ben rekabetçi bir insanım.
Süper. Yine hatırlatalım ama şu an Özcan Hoca bilmiyor soruları. O yüzden de böyle hızlıca soracağız. Bakalım nasıl tepkiler gelecek. Bu arada Onur Hoca da iki dakika kırk beş saniyede bitirdi ama iki tane de pas yaptı. Heh, onu da söyleyeyim bu arada. Bilemediğiniz zaman hocam pas diyebilirsiniz. Bir kez daha dönebiliriz veya dönmek istemiyorum da diyebilirsiniz.
Hı hı.
Yanlış olduğu zaman yanlış yanacak.
Ama senin okuma performansın, soruların uzunluğu bu süreyi çok etkiler. Bu sadece benim performansım olmayacak.
Evet ama şöyle yaptık biz bilerek aslında kısa tuttuk soruları. Yani böyle çok çok uzun sorular değil.
Tamam.
O zaten belli de olur hani videonun gidişatına göre.
Tamam.
O zaman hocam hazırsanız başlatıyoruz. A. Elektrik devresinde elektronların bir yönde hareketine ne denir?
Akım.
B. Birim yüzeye etki eden kuvvet miktarına ne ad verilir?
Basınç.
C. Elektrik yüklerinin birimi nedir?
Kulomb.
Ç. Kütleleri olan cisimlerin birbirini çekme kuvvetine doğru.
Çekim kuvveti.
D. Elektrik akımına karşı gösterilen zorluk nedir?
Direnç.
E. İş yapabilme yeteneği ne olarak tanımlanır?
Enerji.
F. Bir olayın bir saniyedeki tekrar sayısına ne ad verilir?
Frekans.
G. Elektrik potansiyel farkının diğer adı nedir?
Gerilim.
H. Bir cismin birim zamanda aldığı yol nedir?
Hız.
I. Maddeler...
Yalnız o yer değiştirme olacak. Alınan yol sürattir.
Tamam.
Devam edelim.
Bizim adım. I. Maddeler arasındaki sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjiye ne denir?
Isı.
I. Hızın zamana göre değişime miktarı ne denir?
İvme.
J. Enerji birimi olarak kullanılan fiziksel büyüklük.
Joule.
K. Kisim, cisimlerin hareket durumunu değiştiren etki nedir? K.
Cisimlerin
Hareket durumunu değiştiren etki nedir?
kuvvet.
L. Işığın kırılmasını sağlayan saydam cisme ne denir?
L. Saydam cisme ne denir? Pas.
Kamera, kamerada
Ha, lens. Mercek abi Türkçesi.
lens. M. Mıknatıslarla ilgili olayları inceleyen fizik dalı nedir?
Manyetizma.
N. Kuvvet birimi olarak kullanılan ölçü nedir?
Newton.
O. Elektrik direncinin birimi nedir?
Ohm.
Ö. Maddenin birim hacmindeki kütlesine ne denir?
Öz kütle.
P. Cisimlerin konumundan dolayı sahip oldukları enerji türü nedir?
Potansiyel enerji.
R. Bir cismin dış kuvvetle aynı frekansta titreşmesine ne denir?
Rezonans.
S. İki yüzey arasındaki hareketi zorlaştıran kuvvet nedir?
Sürtünme.
Ş. Sesin veya ışığın güçlü olması durumuna ne ad verilir?
Şiddet.
T. Döndürme etkisini belirleyen büyüklük nedir? T.
Tork.
U. Atomdaki elektronların enerji kazanarak üst seviyeye geçmesi olayına ne denir?
Uyarılma.
Ü. Elektronların bulunduğu daha yüksek enerji düzeyine ne denir?
Üst enerji seviyesi.
V. Elektrik potansiyel farkının birimi nedir?
Volt.
Maddenin birim hacmindeki madde miktarı ne, ne denir? Y.
Maddenin birim hacmindeki
Madde miktarı ne, ne denir?
yoğunluk. Öz kütle diye sormuşsun aslında bunu.
Yoğunluk. Z. Dalgaların veya atış hareketinin en yüksek noktasına ne denir?
Z. En üst nokta. Genlik de Z nedir?
Bu hocam çok aslında şey gibi, adı üstünde.
Zirve mi?
Evet, <laughs> zirve.
Öyle bir şey yok fizikte.
<laughs> Zirve noktası hocam.
<laughs> Hiç öyle bir şey anlatmıyoruz.
Bunu da bunu da kabul ediyoruz. Nasıldı hocam?
Gayet iyi.
Zorlanmadınız bence.
Güzel. Sorular güzel de işte mesela öz kütle Ö'de soruldu. Aynı cümleyle Y'de yoğunluk olarak soruldu. Aslında ikisi aynı şey. Ondan sonra işte zirve efsane zaten. O zirve.
<laughs>
<laughs> Zirve diye bir şey anlatmıyoruz fizikte kesinlikle.
Zirve noktası.
Başka ne vardı?
Zirve noktası diye bir kavram yok sanırım.
Yok, genlik deriz biz ona.
He.
Zirve noktası diye bir şey yok akademide yani.
G'de biz ne söylemişiz? Gerilim demişiz. Hani elektrik potansiyel farkının, onlar da güzel.
Ha, onda, onda sıkıntı yok, o doğru. Onda problem yok.
Yani soruları yine kavramsal olarak çok da absürt bulmadınız.
Gayet iyi. Öğrenciler için bu şeydir. Hani tekrar mekrar yapıyorlar ya, hocam kırk beş günde tekrar programı bilmem ne üç saatte anlatın.
Hı.
Al sana tekrar programı işte.
Değil mi? Evet. Ya böyle de aslında öğrenciler şey yapabilir. Hani kartlara tabu tarzında yazıp birbirlerine sorup.
Tabii ki çalışabilirler. Evet evet güzel olur.
Okey. O zaman Özcan Hoca kaç demiştik süre? iki yirmi beşte hocam şu an zirvedesiniz. Nasıl hissediyorsunuz hocam?
İki kişi arasında birinci miyim?
Şu an <laughs> şimdilik ama iki yirmi beşte birincisiniz hocam.
Çok iyi.
Ama tabii şöyle dediğiniz gibi hani soruların uzunluğu da bunu etkiliyor. Hani benim de sormam, yanlış sormam.
Hı hı.
Ama zaten şey leaderboard'da sizi hatırlarlar. İşte ama Özcan Hoca haksızlık yaptınız, sorular çok uzundu falan.
Bir şey yapın, benim adımın yanına parantez içinde yazın. Özcan Hoca'ya haksızlık yapıldı diye.
Haksızlık yapıldı diye.
Zirve soruldu falan.
Zirve soruldu. Hocam tekrar teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Siz de kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sağ olun. Bay bay.